Kaya Beyefendi programımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Bizim hedeflerimiz var, kriterlerimiz var. An ve an takipteyiz. Her ay değerli dostlarım, analitik değerlendirmeler yaparak suçları önleyici hizmetlere odaklanıyoruz. Aynı zamanda suçların aydınlatılmasına yönelik, adalete teslim edilmesine yönelik çalışmalarımıza da hep hız veriyoruz. Değerli arkadaşlar, sahada etkin oluyoruz, etkin olacağız. Çevrimiçi olarak sanal dünyada da etkin oluyoruz, etkin olacağız. Düzensiz göçle, uyuşturucuyla, suç ve suçlularla mücadelede hep etkin oluyoruz, daha da etkin olacağız. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale gelesiye kadar azim ve kararlılıkla devam edecek. Bugün İçişleri Bakanlığı'nda altmış ikinci günüm. Şimdi müsaadelerinizle sizlerle terör, siber suçlar, uyuşturucu ve göçmen kaçakçılığıyla mücadeleye ilişkin altmış günlük kısaca rakamları vermek istiyorum. Evet, son altmış günde bölücü terör örgütü FETÖ, DAEŞ ve aşırı sol terör örgütleriyle mücadele kapsamında toplam yirmi dokuz bin otuz iki operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonlarda yüz yetmiş iki terörist etkisiz hale getirildi. beş yüz kırkı tutuklandı. Etkisiz hale getirilen teröristlerden yüz kırk sekizi bölücü terör örgütü, yirmi ikisi DAEŞ, ikisi aşırı sol terör örgütü mensubuydu. FETÖ'ye yönelik yapılan bin yirmi operasyonlarda iki yüz elli dört şahıs tutuklandı. Burası çok önemli. Siber suçlarla mücadele kapsamında ödeme, bilişim ve bahis suçları ile çevrim içi çocuk müstehcenliğine karşı yüz altmış sekiz operasyon gerçekleştirdik altmış günde. Bu operasyonlar sonucunda iki yüz on dokuz şahıs tutuklandı. Artık biz yeni bir devriye türü söylüyoruz. Bunu da sık duyacaksınız. Sanal dünyada sanal devriyelerimiz on bin yedi yüz yirmi iki suç unsuru paylaşım tespit ederken suç gelirleri ile mücadele kapsamında altı yüz altmış iki milyon T L para ve mal varlığına el konuldu.
Basın mensubu arkadaşlarım, şimdi vereceğim rakamları ilk kez burada açıklıyorum. Geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimizi, vatandaşlarımızı, aile birliğimizi ve geleceğimizi tehdit eden uyuşturucu ve tacirlerine karşı son altmış günde otuz üç bin iki yüz doksan beş operasyon düzenledik. Bu operasyonlar sonucu dört bin otuz şahıs tutuklandı. Değerli arkadaşlarım, uyuşturucu tacirlerine kesinlikle göz açtırmayacağız. Sokak sokak peşlerindeyiz. Vatandaşlarımızı zehirlemeye çalışanlara hayatı dar edeceğiz. Ve göçmen kaçakçılığı. Düzenli göçmenler kanunlarımıza uygun olarak girişleri, kalışları, çıkışları belli olan biliyorsunuz göçmenleri ifade ediyor. Düzensiz göçmenler ise ülkemize yasa dışı yollardan gelen veya yasal yollarla gelip yasal çıkış süreleri içerisinde çıkmayan yabancıları kapsıyor. İşte bizim mücadelemiz düzensiz göçmenler ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle. Son altmış gün içerisinde düzensiz göçmen ve göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik düzenlenen iki bin beş yüz kırk sekiz operasyonda bin üç yüz seksen beş düzensiz göçmen organizatörü ile otuz beş bin sekiz yüz altmış yedi düzensiz göçmen yakaladık. Bunlardan işlemleri tamamlanan on yedi bin iki yüz elli sekiz düzensiz göçmen kendi ülkelerine deport yani sınır dışı ettirdi. Diğerlerinin de işlemleri devam ediyor. Bitince onları da göndereceğiz. Yaptığımız operasyonlarda, teknik takiplerimizde bu göçmen kaçakçılığı organizatörlerinin de burası bizim canımızı çok sıkan bu göçmen organizatörleri, bakanlığa geldiğim ilk günden itibaren polis, jandarma ve istihbaratlarımıza dediğim şu: tüm seksen bir ilde jandarma ve polis bu işin organizatörlerinin nefesini kesecek. Buna çalışıyoruz. Ve hep rakamları bizden sık sık duyacaksınız. Çünkü ne dedik? Huzur ve güven. Ülkemizin huzuru, Manisa'mızın huzuru için gece gündüz canla başla çalışıyoruz. Allah'ın izniyle çalışmaya devam edeceğiz. Tüm katılımcıları, kıymetli basın mensuplarımızı tekraren sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.